Evet arkadaşlar, bir logaritma sorusuyla beraberiz. Ne diyor bana? X ifadesi bir doğal sayı, yani 0, 1, 2 diye devam ediyor. X ifadesi bir doğal sayı olmak üzere 12 eksi x ifadesi bir asal sayı. X yerine 0 yazdım, 12. 12 asal değil. O zaman 12'den küçük asal sayılar nelerdir? 11. Yani x gördüğüm yere 1 yazacağım. Sonrasında 11'den düşük 7 var. Yani x gördüğüm yere 5 yazacağım. 7'den küçük 5 var. Yani x gördüğüm yere 7 yazacağım. 5'ten küçük 3 var. X'e 9 yazacağım. 3'ten küçük 2 var. X'e 10 yazacağım. 2'den küçük asal sayım zaten mevcut değil. O zaman bunlar x'in alabileceği değerlerdir. Peki benden neyi istiyor? Verilen öncüllerden hangisi ya da hangileri bir tam sayıya eşit olabilir? Yani uygun x yerini verdiğimde bir tam sayı geliyor mu gelmiyor mu buna bakmam lazım. Logaritmik bir ifadenin sonucunun tam sayı gelebilmesi için tabanı 3 ise iç kısım 3'ün bir tam kuvveti olmak zorunda. Tabanı 5 ise iç kısım 5'in bir tam kuvveti olmak zorunda ki sonuç bir tam sayı gelsin. Burada bakıyorum x'e öyle bir sayı vereyim ki x artı 1 2'nin bir tam kuvveti olsun. X'e 7 verdim 8. 8 de 2'nin 3. kuvveti, yani bu ifade bir tam sayıya eşit olabilir. İkinciye geliyorum. Taban yazmadığı için bu tabanın 10 olduğu anlamına geliyor. X'e öyle bir sayı vereyim ki x artı 3 10'un bir tam kuvveti olsun. X'e 7 verdim 10. 10 üzeri 1. O zaman bu da bir tam sayı geldi. Burada ise tabanım 3. O zaman x'e öyle bir sayı vereyim ki 2x artı 5 ifadesi 3'ün bir tam kuvveti olsun. Bakıyorum 9 yapabilmem için x'e 2 vereceğim ama x2 elimde yok. 27 yapabilmek için x'e 11 vereceğim ama 11 elimde yok. 81 yapabilmek için 11'den daha büyük bir değer vereceğim ama öyle bir değer de elimde mevcut değil. Yani ben buradan hangi x'i alıp buraya yazarsam yazayım herhangi bir şekilde 3'ün bir tam kuvvetine ulaşamadığım için 3. öncül bir tam sayıya eşit olamaz. Bu durumda 1 ve 2 yani C seçeneği doğru yanıtımız oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.